Merhaba, Astrolog Fatih Taşdelen ve hiç alakası olmayan penis bilgi Elif Kendik'le. <laughs> Ay, retrosu bitmeyen Merkür'e değineceğiz. Yani şu Merkür retroları bizi bizden aldı, aldı artık gidiyor ta buralarımıza kadar. Retrolar zaten benim uzmanlık alanım. <laughs> Retrolarda efsane şeyler yaşarım. Valla bu Merkür Retrosu'nda ne zamandı hocam Merkür Retrosu?
Merkür otuz Ocak'ta durağan hale geçecek.
Amin inşallah.
otuz bir Ocak'ta da başlayacak.
Başlayacak. Tabii bir üç öncesi beş sonrası bir gölgeleri bilmem neleri bir şeyler falan onları siz zaten anlatırsınız. Ama gerçekten Merkür bak buraya kadar Merkür'üz. Bu sene bak buramda Merkür artık. Yettiyse yetti bence o Merkür yani. Neyse sakin oluyoruz. Merkür'de bu retroda olumlu, olumsuz, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, söylenmesi gerekenler, söylenmemesi gerekenler. Ay gelenler gidenler. Ay ne olur gelmesin diyenler. Retro aslında biraz da şey mi hocam ya, ben böyle söylüyorum ama babaannemin sandığı gibi böyle eskilere gidip böyle bir anılar <laughs> durumu var yani. Kendini hatırlatmalar, bir şeyler. Kanmayın. Şimdi anlatacak. Arada da sorular soracağım ben. Ben size onu çevireceğim. Hocam anlatın Merkür'ün Allah lanet olsun kahretsin metrosunu. Buyurun.
Merkür e, dünyadan baktığımızda tabii ki e, ola ki ekseninde bir değişme olmuyor. Sadece enerjisi e, yavaşlıyor. Biz onu dünyadan baktığımızda geri harekete e, geçti diye düşünüyoruz. Ne yapıyor bu Merkür Retro? Ee, çok söylenir, çok duyduğumuz bir şey. Eski sevgilileri getirebilir. Birincisi.
Ay.
<laughs> İkincisi, iletişimle ilgili tamamlamadığımız, yarım kalan her şeyi getirebilir.
Hmm.
Merkür Retro'da ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Merkür Retro'da ilişkiyi bitirmemeliyiz. Neden diyeceksiniz.
Neden?
Çünkü <laughs> Merkür iletişimle ilgili ve doğru değerlendirmeyle ilgili bir gezegen. E, Retrosunda e, bu iletişim değerlendirme kusurları yaratacak, algımız karışacak ve e, çelişkide hissedeceğiz.
İlk e, yaşanan şey ne olacak? Genelde aşk <laughs> ilişkilerinde gösterir kendini. İlişkimizi bitirmek. Ne? Çok sevilmiyor muyum? Çok önemsenmiyor muyum?
Ha.
Hala neden evlilik <laughs> teklifi gelmedi denilen ilişkilerde e, bir bitişler yaratıyor.
Ay.
Ama işte o çelişkiler sebebiyle e, oluşan hadi bitsin dediğimiz enerji Merkür Retro'da bize zindan hayatı yaşatabilir. O yüzden ilişkilerimizi bitirmemeliyiz.
Bu sadece aşk ilişkilerinde değil ama değil mi? Yani iş, ortaklık, aile.
Evet, ya Merkür, Merkür'ün anlattığı her temada haberleşme e, artık
Bir, yani birbirimizi doğru anlama, dinlemekle ilgili olan sıkıntı oluyor değil mi bu böylece?
aynen, aynen, aynen.
Yani.
Bir de kişisel haritalarında Merkür retroları olanlar için de özel zamanlar daha zihinleri aktif, daha değerlendirmeleri e, yükselecek. Daha akıl, idrakları e, o haberleşmeden, o bilgiden nasiplenecek.
Peki teknolojik olarak iletişimle ilgili, cihazlarla ilgili sıkıntı. O zaman iletişim alanında o da var.
Evet, bilgisayarlarımızı yedeklemek, cep telefonlarımızı yedeklemek, işte e, önemli mesajlarımızı yedeklemek, önemli maillerimizi kontrol ederek göndermek iyi olur.
Ee, işte radyo, televizyon, telefon, işte.
Merkür Retro'da bir de şöyle bir şey var. Daha önceden başlattığımız herhangi iletişimle ilgili bir konu gündeme geldiğinde onu devam, ona devam edebiliriz. Bu onunla ilgili bir problem e, büyük oranda yaratmaz. E, ama Merkür Retro başladığında e, ne bileyim bir okula başlamamalıyız. Eğitim bize e, zehir zindan gibi gelebilir. E, ne bileyim e, çok sevdiğimiz bir insanı bırakmamalıyız. Sonra o gelecek mi, yazacak mı, arayacak mı, haberleşecek miyiz? E, soruları çok oluşur ve yine e, kahretsin yine Merkür Retro. Merkür Retro değildir yani. Yaşanılan şey bizim kendi algımızdaki ayarlarla kendimizin oynamasıdır. Hani bunu çok görmemiz gerekir. E, astroloji öngörüler bunun için her zaman çok önemlidir. E, alınan danışmanlıklar, e, bu retroların e, bize neler yaptığı, e, neler yapmadığı her zaman çok önemli olacaktır astrolojik konularda.
Yani retrolar çok da ne bileyim ben tutmuyorum retroları yani. Çünkü retro tutuyor beni böyle. Allah'ım nasıl retro tutuyor beni. Ama e, şey de var tabii ki bu iletişim alanında olması şey mi acaba, şimdi uyduruyorum da söylüyorum şu an, siz beni düzeltirsiniz. Bu iletişimle ilgili olan mesela ikizler burcuyla mesela onu etkiler mi? Hava hava burçlarını mı etkiler daha çok mesela? Hepimizi etkiliyor, o ayrı mevzu da. En çok hangi burçları mesela daha çok etkiler?
Ya dediğim gibi haritasında, kişisel haritasında, o do, horoskopunda, natal haritasında e, retro olanlar e, daha e, retro olmayanlara göre e, daha avantajlı. Herkesi e, etkileyecek.
Hmm.
Kiminin evinde, kimini aşk ilişkisinde, kimini e, düşünceleriyle ilgili, kimini elde ettiği gelirlerle ilgili, kiminin kişisel sağlığı girişimleriyle ilgili, kimini evlilik ortaklıklarıyla ilgili, kimini alacak paralarıyla ilgili, kiminin yaptığı ticaretle ilgili, açacağı davayla ilgili e, ya da kazanmayı beklediği davayla ilgili ya da kariyeriyle ilgili ya da olduğu cemiyetlerle ilgili ya da hastane konuları, sağlıkla ilgili etkileyecek bütün burçları.
Hmm. Ya tabii ki etkileyecek. Ondan bahsetmiyorum zaten. Dedim, ben de söyledim zaten hepsini etkiliyor diye. Ama bu iletişimle ilgili olunca mesela işte örnek veriyorum, insanlar daha iyi algısınlar diye bir daha bir daha soruyorum o zaman şimdi size.
Tamam.
Mesela işte hastaneyle ilgili alan dediniz en son. Mesela doktorla konuşuyor, doktorunu daha iyi dinlemeli. Ya da söylediklerini daha kale almalı.
Tabii ki doktor, tabii doktor
İşte mesela ticaretle uğraşıyor. İşte ticaret yaptığı ortağını daha iyi dinlemeli. İşte mesela anne çocuğunu daha iyi dinlemeli gibi algılar, yani ikili ilişkiler ve iletişimle ilgili retro dönemde otuz otuzunda mı başlıyor dediniz?
otuzunda durağan hale geçiyor. O S hareketine başlıyor. otuz birinde retro başlıyor ve yirmi, yirmi bir Şubat'ta durağan hale geçip yirmi iki Şubat'ta da retro bitiyor.
Kaçına kadar?
Yani yaklaşık, evet, bu yirmi iki yirmi dört gün bizi e, meşgul edecek bir konu.
Aslında bayağı.
Yılda üç kez gerçekleşiyor. Bu yılın e, şöyle bir konusu var. E, retrolar hava elementlerinde gerçekleşecek.
Hı hı.
E, haritasında hava elementi sorunu olanları daha çok etkileyebilir. E, evet.
Heh, bak şimdi cevap verdin hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, hava, hava elementi olanları ağır etkileyebilir. Çünkü orada zaten bir değerlendirme, bir kritik etme e, ile ilgili bir problem varken bu problem double olabilir.
Oh.
Evet.
<chuckles> Bir yükselen ikizler olarak kendimden nefret ettim şu an. <laughs> Ay. Ben zaten ironilerden öleceğim de. Peki mesela ya bütün aslında retroların tabii ki tarihler değişir. Herkesin horoskopunda, horoskoptaki işte burçların dediğiniz gibi hani evlerde derecelerle bilmem neler bir, bir sürü ıncık vıncığı var şimdi ben bilmiyorum ama tabii ki farklı farklı etkilenirler ama hani mesela genel anlamda insanların retrolarda gerçekten yapmaması gereken şeylerden bir tanesi bence aklına geleni söylemek. Doğru mudur?
Şimdi dediğimiz gibi haritadaki Merkür'ün pozisyonu çok önemli ve bu yaşanan retronun oraya ne yaptığı, ne yapmadığı çok bağlantılı. Evet, hani zaten değerlendirme problemleri olduğu için düşündüğümüzü, hissettiğimizi bu böyledir dememiz tabii ki yanlışlıklar yaratacak. Niye? Karşıya yanlış gidecek, karşıdan yanlış cevap gelecek, sonra bu büyüyecek. İşte bu büyümeler <laughs> bir sürü ilişkiyi zedeleyebilir. Kısacası iletişimle ilgili çok hassas olacağız. Özellikle sabit bir burçta çok tutturabiliriz. Hayır benim dediğim doğru, karşı taraf diyebilir. Hayır ben böyle söylemiştim, benim dediğim doğru şeklinde çok kıran kırana mevzular olabilir. Dediğim gibi iki kere düşünmeli, bir kere konuşmalıyız ve e, ilişkilerimizi bitirmemeliyiz.
Evet.
E, kendimize bir süre vermeliyiz, olayları incelemeliyiz. Evet, Merkür Retro'ların en yaptığı şey e, karşımızdaki kişilerin saçma olan her şeyini karşımıza getirmesi. Aslında değerlendirme sebebiyle biz onu saçma olarak düşüneceğiz.
Yani aslında retrolarda ya da şimdiki en azından yakın retroda kendime sürekli şunu söyleyeceğim. O dokuz düğüm yutkun, onuncu düğüm konuş deyip kendimi sakinleştireceğim. Hocam biz Şubat ayında video çekmesek mi acaba? <laughs> Senin dediğin doğru bir. Hayır benimkisi falan. <laughs> Kıyamet kopuyormuş.
Yani Şubat'ta yine e, Merkür Retro'yu konuşacağız. E, o çalkantıları daha net hissedip bizler de yaşayacağız.
Evet.
E, ki sen kişisel haritanda Merkür'ü kova olan bir kişisin, e, seni çok etkileyebilir.
Eyvah. Teşekkürler. <laughs> Gerçekten moral oldu da retro gelmeden içim şişti.
Mesela.
<laughs> Ay. Ya umuyorum. E, vallahi hani başka var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Evet. Yani evet, yani kişisel haritasında sabit burçlarda e, Mer, e, Merkür'ü olanlar da bu e, Merkür gerilemesinden etkilenebilirler. Boğa'da, e, Aslan'da, e, zaten Kova'dakileri söyledik. E, akrepler e, etkilenebilirler. E, dediğimiz gibi iki kere düşünelim, çok karar vermemeye çalışalım. Evet, çok cendereli, çok çalkantılı diyaloglardan geçebiliriz. E, karşımızdakinin en e, olumsuz yanlarını görme eğiliminde olabiliriz. Ama bu bir illüzyon ve e, lütfen ve lütfen e, hem incinmeyelim hem de incitmeyelim.
Ya. Benim çok burayı, benim çok susmam lazım. Bakalım nasıl başaracağım ben onu bu çeneyle. Allah sabırlar versin. Hocam sizin için çok üzgünüm. Arkadaşınız olarak artık sizi bir ay daha yoracağım. Artık <laughs> yapılacak bir şey yok. Bizi dinleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Umuyorum ee, bu retroyu da kazasız belasız ee, saçmalamadan e, atlatırız. E, Şubat ayında yeni e, Zodyak'taki bütün burçların küçük küçük e, yorumlarıyla e, ve genel e, bir Şubat yorumuyla e, hocamız Fatih Taşdelen'le tekrar beraber olacağız. Ben gene elimden gelen e, bütün saçmalık ve moderat bil, bil, bilmez kişilik e, moderatörlüğümle hocamı yönlendirmeye çalışacağım. Halkı temsil ediyorum hocam. Yaptığım hatalardan dolayı şimdiden özür diliyorum. <laughs> E, kendinize dikkat edin. Şubat ayında çok daha güzel bir gökyüzü e, dedikodusu ve gıybetiyle sizle beraber olmak dileğiyle. Kendi adıma görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, Şubat ayında e, yeni gökyüzü hareketleriyle, yeni yayınlarımızla ve Merkür Retro'nun en çalkantılı haliyle e, görüşmek dileğiyle. Herkes sevgiyle ve umutla kalsın. E, güzel düşünelim, doğru hareket edelim, doğrularla karşılaşalım. E, sevgiyle e, kalın, e, hoşça kalın.
Amin. Güle güle.